Hicretin sekizinci yılında Mekke fethedildiği gün Peygamber Efendimizin gözlerindeki yaşları gören Hazreti Alelacele kılıçlarına sarıldı. Tekrar döndü. Fakat Efendimiz dedi ki, elimde olmadan üzülüyorum. Ve Hazreti Vahşi bir daha Efendimizin diplerinde, başı önde, mahzun.
Ülkü Ocakları olarak tertemiz mazimizde olduğu gibi bugün de milli ve manevi değerlerimizi yaşatmak boynumuzun borcudur. Ülkemizin içinde bulunduğu bu sıkıntılı günlerde Türkiye Cumhuriyeti'nin bu yıkılmaz kalesinde bir nöbetçi, bir asker olmak nasip oldu. Bu nöbetimizi layıkıyla gözümüzü kırpmadan tutacağımızdan hiçbir gönüldaşımızın şüphesi olmaz. Biz imanlı ve ihlaslı Müslüman Türk gençliği olarak ülkemizin bölünmez bütünlüğünü bütün dünyaya bildirmek mücadelemizi son nefese kadar sürdüreceğiz inşallah.
Kıymetli misafirler.
Milliyetçi Hareket Partisi'nin tarihi incelendiği zaman Milliyetçi Hareket Partisi'nin sıkıntısı ve problemi hiçbir vakit bitmemiş. Neredeyse kırk yedi yılı düşe kalka bugünlere getirmişiz. O yüzden Milliyetçi Hareket Partisi içerisinde siyaset yaptığımız dönemde mücadelemiz hiçbir vakit bitmeyecek. Bizim mücadelemiz bitmediği gibi bizle mücadele edenler de bitmeyecek. bir Kasım'dan sonra özellikle değişim deyip ortalığa çıkıp yeri göğü inletenlerin de kusura bakmayın ama onların ne söylediklerine itibar ettik, ne durdukları yerde durduk, ne de yüzlerine baktık. Cenab-ı Allah onlardan artık bizleri bir araya getirmez. Biz onların
Eğer bir gün Türk milletiyle uğraşılmazsa Türk milleti yok oldu demektir. Milliyetçi Hareket Partisi altmış dokuz yılında kurulduğunda Cumhuriyetçi Köylü Millet Partisi'nden Milliyetçi Hareket Partisi'ne Adana Kongresi'ne dönüştürüldüğünde o günden bugüne Türk milliyetçileriyle her zaman uğraşılmıştır. Ülkemiz coğrafi konumuyla bu ülkeyi, bu toprakları bize vatan yapan Alparslan'dan çağ açıp çağ kapatan Fatih'e, dar bir bölgede kalan üç kıtadan sonra Anadolu topraklarını bize yurt bırakan Mustafa Kemal'e gelene kadar her zaman badireler atlatmıştır.
Şimdi son yurdumuzda da bir takım oyunlar oynanıyor. Bunu hepimiz yaşıyoruz. Türk milliyetçileri olarak bu millete, bu bayrağa, bu dev- devlete sevdalılar olarak inanıyorum ki hepiniz en az bu memleketin içerisindeki bulunduğu durumu içiniz sızlayarak izliyorsunuz. Ancak dün daha Bayırbucak'ta yaşanan hadiseler, Kerkük'te, Musul'da yaşanan, yaşanan hadiseler, Doğu Türkistan'da yaşanan hadiseler maalesef ki maalesef ülkemizin gündemine getirilmemekte. Türk dünyasıyla olan bağlar maalesef mevcut yönetim anlayışıyla, mevcut iktidarlarla yok edilmeye çalışılmaktadır.